İbrahim Yavuz, devre arasına hoş geldin. Fenerbahçe bir, Trabzonspor sıfır. İlk yarısı dolu dolu bir maç diyebiliriz herhalde. Kırmızı kart, iptal edilen,
Ama oyun olarak dolu dolu değil. Yani oyunun dışında birçok şey konuşabiliriz. Yani iptal edilen gol, kırmızı kart, e, yani e, hakemler konusunda e, mümkün olduğunca yapıcı davranmaya çalışıyoruz.
iptal edilen gol. İlk yarıda bitti bu arada bir sıfır. Biraz erken girmiştik. Biz onu da hatırlatalım. En-Nesyri'nin ilk yarının sonlarında attığı bir golle beraber Szymański'nin asisti-, asistinde Fenerbahçe ilk yarıyı bir sıfır geride, e, ileride kapattı. Ma-, mal-, galip kapattı, <laughs> konuşamadım.
Evet.
E, genel olarak senden maçın analizini alayım. Yani ilk yarının analizini abi.
Yani şöyle, yani önce bir hakem üzerinden bir şey söyleyeyim. Yani çok hakem konuşmayı sevmiyorum ama gerçekten artık yani e, şurada iptal edilen golü e, tespit edemiyorsunuz.
Peki.
Kırmızı kartı tespit edemiyorsunuz. Sürekli kenardan destek alıyorsunuz. Tamam, V A R'ın e, olması çok değerli. Yani çok önemli kritik pozisyonlarda size yardımcı oluyor ama siz artık tamamen oyunu V A R'a teslim ettiniz yani.
Evet.
Ha, değil mi yani? Bu kadar olmaz ama yani.
Hiçbir orta, orta hakemin hiç kendince kararı yok.
Ya şimdi mesela o dirsekten iptal ettiğin pozisyonda yakın olsan tespit edebilirsin. Burada senin görüşün önemli. Bak birileri sana müdahale ediyor. E, kırmızı kart pozisyonda da yine yakın olman gerekiyor.
Evet.
Orada çok net bir e, müdahale var. E, bunları da görün artık. E, sürekli duran bir oyun izliyoruz yani. Burada bizim bir de hakemlerin öyle bir problemi de var yani. Bütün dertleri oyunu bir an önce durdurmak.
Durdurayım.
Şimdi gelelim Fenerbahçe tarafından e, anlatmaya çalışan.
İlk kadroyu nasıl buldun? Ben öyle, e, sorayım sana.
Ben Talisca'yı gördüğüm an zaten benim bütün dengem şaşıyor Muzaffer. Yani ne olursa olsun bana hiç kimse Talisca'nın fiziksel anlamda bu halde sahaya gönderilmesini sağlıklı bir e, değerlendirme olarak anlatamaz. Böyle olmaz. Yani şu, şunu dersen o da olmaz. Ya ne yapsın, elinde başkası mı var? E, İrfan'la oynarsın. En azından atletik olarak daha hazır oyuncularla oynarsın. Yani Fenerbahçe Talisca ile oynayacağı bir tane oyun var. İşte seninle içeride konuştuğumuz. Yaslanacak Trabzonspor orada işte bireysel anlamda ki eksik kaldıktan sonra tamam ona uygun bir oyun ortaya çıktı ama eksik olmadan önceki süreci hatırlayalım değil mi?
Ona uygun.
Yani tehlikeli gelen Trabzonspor, hatta işte iptal edilen gol var ve oyuna bir türlü e, hakim olamayan Fenerbahçe var. İster istemez herkesin beklentisi neydi? Yeni bir teknik direktör, yeni transferler, kendi sahanda oynuyorsun. Rakip de aslında bakma kaybetmemiş ama oyun olarak kazandığı puanla çok doğru orantılı değil. E şimdi böyle bir şey yakalamışsın. Bir kere Fenerbahçe'nin üzerinde ciddi anlamda bir ölü toprağı var. Yani çabuk oynamakla telaşı karıştıran bir oyun var ortada.
Evet.
Şimdi yeni transferler, yeni bir sistem var bir de. Yine aslında bu herkes için olumlu bir şey gibi anlatılsa da ben onu çok doğru bulmam. Her sistemde değişim ciddi anlamda tekrara muhtaç olduğu için. Şimdi Archie Brown'la Kerem oyunu izliyoruz değil mi? İlk defa deneyimliyorlar onlar da. Kaç antrenmanda?
Ve şu ana kadar çok iyi bir uyum yakaladıklarını söyleyemeyiz.
E, kolay mı o iş yani? Onun çok ciddi tekrara ihtiyacı var. Ne bekliyorsun işte? Bizde hep öyledir ya işte bir oyuncu gelecek problemi çözecek işte. Oyuncu becerisiyle halletmeye çalışıyorsun. Şimdi Kerem Bugüne kadar Benfica'da o işi halletti değil mi? Şimdi sen de ilk yarısına baktığında ciddi anlamda eksik ama bu tek başına onun üzerinden anlatılacak bir durum değil ki. Arkasındaki oyuncu, yanındaki oyuncu, takımın bütün organizasyonuna bak. Sen şimdi sağlıklı bir oyun izledin mi?
Yok.
Yani on kişi kalmış bir takımla oynuyorsun değil mi? Yani gözünü kapattığın zaman şöyle bir oyun izlemen lazım. Tamamen topa sahip olan sensin ki normal olarak beş üç bir dizi, dizilişiyle tamamen oyunu kendi sahasında kabul etmiş bir Trabzonspor var. Yani şeyi bekliyor. Yani yaslandım artık, yani sallanıyorum, beni devir, ben de rahatlayayım sen de rahatla düşüncesinde bir oyun planı. Aslında orada da Fatih Tekke'ye bir eleştiri. Ya bir takım eksik kalabilir ama şimdi kenardan oyuncuları çağırdı. Öyle bir şey anlattı ki merak ettim ortaya ne çıkacak diye. Hatta sürekli sakin olun diyor oyunculara. Bence oyuncular Fatih Tekke'den daha sakin. <laughs> Yani o daha telaşlı yani.
Fatih Tekke çok heyecanlı.
Oyuncular sakin.
Tabii bir, bir pozisyon vardı. Sakin sakin diye herkes çok sakin halbuki.
Herkes çok sakindi. Bence telaşlı olan o ki zaten sağlıklı karar veremediği belli. Bir takım ne olursa olsun eksik de kalsa bu dizilişte bu kadar yaslanırsa o golü yer. Fenerbahçe'nin oyun olarak eksik olduğu dönemde bile rakibini tehlikeli anlamda sıkıntıya sokacak bir pozisyonu yoktu.
Evet.
İşte atılan gol de karambolün devamında oldu. O yüzden eksik olan takımlara karşı, hele hele kendisini bu kadar yarı sahada hapsetmiş bir takıma karşı tek yapacağınız şey var. Onların dengesini bozmak, topa sahip olarak, ama acayip bir telaş var. Yüksek top telaşı var, kenardan uzun atma telaşı var, uzun pasla rakibi eksiltme telaşı var, merkeze uzun atılıp ikinci. Ya bunlara gerek yok. Ha bu var, oyunun içinde bu tarz oyunlar var ama şu an eksik kaldıktan sonra asla denememiz gereken şey ne biliyor musun? Topu havaya kaldırma. Kaldırmayacaksın burada artık.
Tabii yerden oynamak daha sağlıklıdır.
Burada yerden oynayacaksın. Çünkü dengesini öyle bozacaksın ki golü de öyle buldun.
Şöyle bir soru sorayım İbrahim Yavuz sana. Şimdi Tedesco ilk maçına çıktı Fenerbahçe karşısında. Bu maçta şu oynanan oyunu, sen de eski bir futbolcusun, bir sürü teknik adamla çalıştın. Yeni gelen hocalar olmuştur. Tedesco şu anda oyuna ve oyunculara yüzde kaç müdahale etmiştir?
Çok güzel soru. Sıfır. Yani hatta ben sana şöyle sorayım, izleyenlere de sorayım. Yani hani ortalığı yıkıyorlar ya, üçlü olsun, dörtlü olsun, Mourinho gitsin. O... E ne farkı var şu an mesela? Diyebiliyor musun bu hakikaten üçlüden dörtlüye dönmüş bir organizasyon?
Yok.
Yok. Diyebiliyor musun ya burada bir teknik direktör dokunuşu var? Yok. Yok yani. Ama siz hep şeyde yanılıyorsunuz genel olarak. Düşüncede bize böyle öğrettikleri için tabii ister istemez. Biri gelecek ve bizi kurtaracak. İşte Tedesco gelecek, bir anda bir dokunuş olacak, bambaşka takım izleyeceğiz. Ya da Kerem gelecek, bütün organizasyonunu. Öncelik tekrar. Sağlıklı tekrar. Niye ben sezon başından beri bakın şu Mourinho'da karar verdiniz mi verdiniz artık gidin çünkü değişim çok sağlıklı değildir. Başınıza iş açar diyordum.
Evet.
Şimdi yine bir zamana ihtiyacım var. Halleder mi? Halleder ama yine sancılı geçecek bu süreç Fenerbahçe adına. Niye?
Çünkü hala Mourinho'dan kırıntılar var oyunda.
Var yani şimdi burada Mourinho oyunları da var. Allah'tan bugün Alvarez yok merkezde.
Evet.
Alvarez olsaydı biraz daha orta sahada statik oyuncu izleyecektin.
O tabii sakatlığından ötürü yok.
Yani sakatlığı şu an senin avantajına yani.
Onu da hatırlatalım. Belki oynatır, onu bilemiyorum.
Çünkü orada hem Fred hem İsmail daha atletik oynayabilen oyuncular. Ama ne olursa olsun hala Fenerbahçe'nin Talisca oyununu oynayacak lüks oyunu yok.
Hı hı.
Talisca oyunu lüks oyundur. Mesela Galatasaray Icardi ile oynuyor. O lüks bir oyun.
Zarar veriyor takıma. Ama oyunu orada oynadığında bir şekilde bitiriciliğiyle problemi çözüyor. Talisca gider yine e, kendi sahasına yaslanmış Trabzonspor'da uzaktan bir şutla problemi çözer. Ama yetmez. Kısa vadede o senin işini görür. Senin ihtiyacın olan güçlü, sürdürülebilir bir oyun.
Şey dikkatini çekti mi mesela? Fred e, Mourinho futboluna göre daha e, kalenin ağzında. Sürekli bütün pozisyonlarda var, gol pozisyonlarında.
E çünkü
Muhtemelen bu direkt olarak teknik direktörün herhalde e, tembihlediği bir şey.
ya muhtemelen ya muhtemelen böyle bir analiz vardır ki bu tek başına bir oyuncuyla da olmaz orta sahada.
Her gol pozisyonunda Fred'i görüyoruz çünkü.
Ya bizim sürekli itiraz ettiğimiz konu o değil miydi? Yani Fenerbahçe'de orta sahasında oynayan bir oyuncu ne tam anlamıyla ofansif ya da ne tam anlamıyla defansif. Oyunu iki yönlü oynamak zorunda.
Hı hı.
Yok öyle bir oyun ya, kalmadı yani. Şimdi sen sadece Talisca oyunuyla da oynayamazsın. Sadece Amrabat tarzı oyunuyla da oynayamazsın.
Evet.
Sen oyunu iki yönlü oynamak zorundasın. Artık günümüz futbolu böyle oynanıyor. İsmail, Fred gibi oyuncuların, ama İsmail'in tabii hala çok eksiği var. Yani amil takım seviyesinde bir oyuncunun şu sakinlikle ilgili, ilk topa dokunuşla ilgili çok enteresan.
Çok panik. Çok panik abi.
Yani halledemedi oyuncu onu ya. Yani amil takım seviyesine geldi. Çünkü potansiyel olarak gerçekten Muzaffer, yani atletizmde, beceriyi harmanlama konusunda gerçekten çok iyi bir oyuncu. Ama kontrol edemiyor duygusunu. Yani bir onun onun bir dürtüsü var içinde. Bir kalabalığa gidersem o problemi çözerim düşüncesiyle gidiyor o kalabalığın içerisine. Yani oyun ona müsait mi değil mi hiç bakmıyor. Onunla ilgilenmiyor. Tabii ona da tek başına kızmıyorum. Burada da maalesef senin ülkendeki altyapı sistemini anlatıyor sana.
Tabii.
Bu seviyeye gelmiş oyuncuyu öğretemiyorsun onu.
Peki e, şimdi çok tartışılan bir konu, chatte de görüyorum. Herkes doğru olduğunu düşünüyor. Sen, sen de hani nasıl yorumlayacaksın merak ediyorum. E, Trabzonspor'un iptal edilen golü.
Fotoğraf üzerinden anlatırsan net iptal doğru. Ama akan pozisyona baktığımda bence iptal edilmez o. Çünkü şu değil Muzaffer. Mesela şu pozisyon evet. Yani direkt yüzüne vurulan.
Dirsek.
Orada dikkat edersen yani kalkarken normal olarak elini, evet yani elini de kaldırmak zorunda oyuncu.
Çenesine mi çarpıyor?
Bak şu evet ama şu bence Trabzonsporlu oyuncuya avantaj sağlayacak bir durum değil.
Hı hı. E, gol, e, gol diyorum, özür dilerim. Kırmızı kart kararı tartışmaya kapalı zaten.
Net. Yani net. Net yani işte orada itiraz ettiğim konu, yani siz maçın hakemisiniz, onu tespit edememişsiniz, diğerini tespit edememişsiniz. Mesela Kerem'inki de çok net hamle yapıyor değil mi? Yani sizin topa yakın olmanız gerekiyor.
Tabii. Allah korusun, çok da sert girmiş yani.
Yani ayağını kurtarmış, eğer sabit yerde kalmış olsa bağını falan kopartırdı yani.
Oyuncuyu sakatlayabilir yani. Bir de yani çok gereksiz bir müdahale. Kerem zaten topa dokunduğunda kendi kalesine doğru gidiyor.
Kendi sahasına dönüyor.
Yani orada o müdahalenin ne anlamı vardı?
Ya o da işte o da bize neyi anlatıyor? İşte oyuncular o kadar fazla duygular üzerinden maça hazırlanıyor ki kaybediyor bir anda. Nerede olduğunu, ne yaptığını çok fark edemiyor. O muhtemelen o pozisyonda oyunun tam olarak neresinde olduğunu e, çözemedi. Duygularına yenildi. Topa dokunurum dedi. Kerem'i göremedi. E, böyle bu kadar duygular üzerinden anlatırsan sen de eksilirsin. Sahanın kenarında teknik direktör de eksilir. Şu Trabzonspor'a da bir şey söyleyeceğim. Bu nedir arkadaş ya kulübede?
Bu gerginliği mi diyorsun?
Tamam kabul ediyorum. Kendinize göre ya kırmızı kart görülen pozisyondan sonra bir, bir e, kart gördü bir yardımcı antrenör.
Evet.
Ya neyine itiraz ediyorsun mesela? Ne olabilir mesela o pozisyonda?
Hakem falan alkışlıyordu birisi böyle.
Ya neyini alkışlıyorsun? Bir önceki golde itirazım.
Ki Okay bile hiç itiraz etmeden çıktı gitti zaten.
Ya faulü yapan oyuncu itiraz etmiyor, sen kenarda itiraz ediyorsun.
Muhtemelen farkında.
Senin sakin olman lazım, <laughs> o oyuncuyu sakinleştirmen lazım yani.
Tabii. Oyuncu belki o anda doğru, ya, ya doğru bir karar olduğunu analiz edememiş olabilir. İkinci yarıda Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği olmalı mı sence, yoksa bu şekilde devam etmeli? Sonuçta skor avantajı Fenerbahçe'de şu anda. Ne diyorsun?
Yani benzer oyunu ikinci yarıda izleyeceğiz. Yani beşli e, Trabzonspor dizilişi top rakipteyken üçlü e, önünde blok ve en önde e, kaderiyle e, baş başa <laughs> Onuachu oyunu izleyeceğiz.
Tabii.
Yani bu oyunla, bu oyuncu profiliyle Trabzonspor çok kolay kolay Fenerbahçe sahasına gelemez. Zaten onu çok vaat eden de bir davranış değil bu. Yani o yaslanıyorsun, tamam, topu kazandıktan sonra hızlı oyunu rakibi eksiltebilirsin ama bir hayli uzaksın kaleye. Oraya gidene kadar ciddi anlamda e, enerji sarf etmen lazım. O yüzden gene benzer bir oyun oynanır. Rakip yarı sahada daha fazla oynanır. Orada şimdi mesela şeyi arayabilirsin. Mesela bir İrfan oyununu arayabilirsin.
Evet.
Biraz daha, çünkü Mourinho'dan sonra herkesin beklentisine İrfan'ın artık Tedesco ile beraber bu organizasyonun bir parçası olması.
Aralara top bırakan.
E bu da aslında uygun bir maç. Yani onun tekrar o ritmi yakalaması için.
Szymański de iyi bir performans sergiliyor şu ana kadar.
Yok, Szymański'den bağımsız.
Evet.
Yani Talisca'yı oraya alırsın. Talisca'yı dışarı atabilirsin. İrfan'la Szymański ile öyle bir değişim yapabilirsin. Ama zannetmiyorum tabii bunu yapacağını. Çünkü onun adına skor olarak önde girdiği, rakibin eksik kaldığı bir karşılaşma biraz daha görmek isteyecek muhtemelen.
Şimdi ilk yarıda biz tabii Ederson'u izleyemedik. Çünkü Trabzonspor'un net diyebileceğimiz bir tane pozisyonu var.
<laughs> Top gelmiyor.
O da iptal oldu. Onuachu'nun kafası, ona da çok yapacak bir şey yok gibi müthiş bir kafa vuruşu yaptı.
Müthiş bir kafa vuruşu. Evet.
Ama Onana'ya bir parantez açalım. Müthiş performans.
Çok iyi oynuyor.
Hele golden önceki Fred'in şutunu çıkarttığı pozisyon sonra karambole e, oldu ama vallahi helal olsun.
Yani herhalde müthiş. Yani bir, bir offside pozisyonunda da benzer. Aslında e, ya kariyer olarak çok önemli bir kariyer ama e, orada o kadar e, sıkıntılı işler yaşadı ki ister istemez şey diye düşündüm.
Evet.
Ben acaba bir, ya bütün o şeyi orada mı bıraktı acaba Trabzon'a gelirken <laughs> yapabileceği bütün olumsuzları Manchester'da bırakıp Trabzon'a, hani hep öyledir bizde.
Biraz aksilikleri var.
Çok olumsuz e, performansla gelenlerden ya arkadaş bu mu geldi, bu ne yapar de, diyorsunuz ve o bambaşka biri oluyor. Ya da tam tersi çok e, beklenti yüksek oluyor, hayal kırıklığı yaşıyorsun. Sanki <laughs> Onana'da öyle bir şey yaşayabilir Trabzonspor.
Peki. Şimdi geçen hafta biz Nene'yi izledik. Ee, yani yüzde elli yüzde elli olumlu olumsuz yorumlar da yapmıştık. Bu oyuna etki sağlar mı Nene? Mesela Kerem yerine.
Yok yani çok nenelik bir yani o daha geniş alanda sanki o problemi çözer.
Hı hı.
Mesela Gençler Birliği maçındaki performansıyla oyunun bütününe baktığımda ya da oyunculuk özelliklerinin bütününe baktığımda öyle çok e, Fenerbahçe'nin problemini e, çözebilecek oyuncu gibi durmuyor Muzaffer. Yani oyuncuya da çok haksızlık etmeyeyim ama hani e, belli ki antrenmanda da e, benzer durumu yaşamış Tedesco ki bir önceki maçta oynamış oyuncuyu bugün e, bekletiyor.
Hı hı. Ben açıkçası e, bütün Fenerbahçe taraftarlarının da beklediğine eminim. Bir Asensio Talisca değişikliğini herkes dört gözle bekliyordur diye tahmin ediyorum.
Yani Asensio'nun durumu şu. Tabii Asensio zaten ilk herkesin beklentisi ki Fenerbahçe'nin çok ihtiyacı olan bir oyuncu. Ama işte burada yine aynı şeyi söylüyorum. Fiziksel durumu ile ilgili bilmiyoruz. Zaten hazır bir te, e, Asensio olsa bugün sahada olurdu.
Ama bir kırk beş dakika belki.
Ama şu Muzaffer, bak o kırk beş dakika dediğin hadise var ya, bize çok kolay geliyor. Oyuncuyu aşağıda götürür. Unutmasınlar Mesut Özil'i nasıl kaybetti Fenerbahçe.
Evet.
Atalım kırk beş dakika bir şey olmaz dediler. O gün maç uzadı, Başakşehir kupa maçı. Geri döndüremediler. Bir daha sahaya attılar derken darmadağın oldu oyuncu.
Hı hı.
Yani fiziksel anlamda oyuncuyu e, hazır etmek biraz zamanla alakalı bir durum. Yavaş yavaş hazırlamak lazım ki Talisca da bunu geçtiğimiz sezon Mourinho denedi. Ona rağmen halledemedi. Bak hala tam e, hazır bir Talisca performansı yok.
Henüz daha yok, hakikaten öyle.
Yok, çok geride.
Ee, bakalım ikinci yarıda neler bekliyor bizi. Kerem Aktürkoğlu'na bir parantez açacak olursak bayağı bir e, top kaybı yaptı.
Kötü bir ilk yarı. Yani belki de çok kariyerinde hiç kaybetmediği kadar ama kolay değil şimdi. Onun da şöyle düşün. Yani ilk maç e, Kadıköy'de geliş sürecini hatırlayalım.
Bir baskı var.
Üzerinde korkunç bir baskı var ve e, işte oyuncuların aslında en çok yaşadığı problem. Yani ne kadar Avrupa'da oynarsanız oynayın o bazı e, alışkanlıkları atamıyorsunuz. Bir an önce bir şeyleri halledeyim. Bir an önce skora etki edeyim. Bir an önce e, kendimi burada taraftara ispatlayayım. O da ister istemez çok fazla pas hatası yapmasına sebep oldu.
Bakalım ikinci yarıda bir pozisyon bulursa e, günün sonunda gole çok yakın bir oyuncu.
E, potansiyel mi?
Çok yakın bir oyuncu.
Potansiyel tabii ki.
İkinci yarıda başlamak üzere var mı abi eklemek istediğin?
Yok yani e, seyir zevki açısından hayal kırıklığı yaşadığımız bir akşam diyebiliriz yani.
Kesinlikle öyle. Umarız ikinci yarısı daha keyifli, daha bol gol gördüğümüz.
Fenerbahçe burada belirleyici olacak o söylediğin şey.
Evet.
Çünkü belli ki böyle bir oyun oynanacak ve sen belirleyeceksin. Burada organizasyon anlamında daha e, eli ayağı düzgün atak sonlandırma izlememiz gerekiyor.
Tedesco Tedesco'yu da herhalde e, ilk kez, herhalde değil ilk kez ikinci yarılara nasıl başladığını, şimdi sonuçta bir maça çıktı ve soyunma odasında bakalım ne konuşacak, ne diyecek ve Fenerbahçe'nin oyununda nasıl bir e, hikaye yaratacak onu da hep beraber göreceğiz.
Tabii ya da oyuna müdahalesiyle ilgili de bir görmüş olacağız. Yani
E, maç sonunda analizi çekeceğiz. O da yarın e, öğlen saatlerinde. Hem inşallah şeyin de analizini yaparız. Çok basketboldan ikimiz de aşırı iyi derecede anlamasak da inşallah <laughs> on iki dev adam da e, kupayı almış olur.
evet, ben hiç anlamıyorum.
Analizde or- oraya da değinmiş, değiniriz diyelim.
<laughs> İnşallah.
Görüşmek üzere abi, ağzına sağlık.
Görüşürüz.